Herkese merhabalar. Ben OMAY Hatice Ötün. Bu videomda sizlerle çok farklı bir uygulamadan bahsediyor olacağım. Eğer hayatınıza bir şeyleri kolaylıkla çekmeyi arzu ediyorsanız, seçimlerinizin sizin realitenizde kolaylık, neşe ve ihtişamla ortaya çıkmasını talep ediyorsanız size çok basit, çok keyifli bir uygulamadan bahsedeceğim. Bunu arzu ederseniz her bir konu için ayrı ayrı çalışabilir ya da bir konu için yirmi bir gün boyunca yapabilirsiniz. Yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Sol işaret parmağınıza, şimdi parmağımda gösterecek olduğum bu işareti, yani Jüpiter'in işaretini çiziyorsunuz ve baş parmağınızla işaret parmağınızı bir araya getirip diğer parmaklarınızı kapatarak hayatınızda neyi talep ediyorsanız, borçlarınızdan kurtulmak mı, keyifli bir ilişki yaşamak mı, aşk dolu bir ilişki yaşamak mı, bir ev almak mı, bir araba almak mı, hayalini kurduğunuz hayatı yaşamak mı, ona niyet ediyorsunuz. Örneğin <clears throat> para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyebilirsiniz. Borçlarımı kolaylıkla ödüyorum diyebilirsiniz. Ee, hayalimin ötesindeki muhteşem ilişkiyi hayatıma çekiyorum diyebilirsiniz. Artık seçim size kalmış olan bir şey. Parmaklarınızı bu şekilde tutarak tam bu cümlenizi, niyetinizi, seçiminizi otuz üç kere söylüyorsunuz arkadaşlar. Arzu ederseniz genel anlamda hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir de diyebilirsiniz. Tamamen dediğim gibi size kalmış olan bir şey. Ve bunu yaptıktan sonra avucunuzu açıyorsunuz ve diğer elinizle şu şekilde gösteriyor olacağım. Şu şekilde birleştirip diğer elinizi iki tarafında böyle birleştirerek şükür mahiyetinde tutarak arkadaşlar teşekkürlerinizi sunuyorsunuz. <clears throat> Bol katkı dolu olsun. Yorumlarda buluşalım.